Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toca Boca Ece. Benim ikinci bölümünü çekiyorum dizimin. Dizimin adı yok ama ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yani aşağıdan kanalıma girip bakabilirsiniz. Linkini koydum. Yani girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma birinci videosunda koydum. Şimdi part 2'sini çekiyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden geldim arkadaşlar. Neyse bu arkasından gidiyorum sonra. Gel kanka canım ya. Tamam geliyorum. Aşağı kadar düş. Arkadaşlar bu ne? Aşağı kadar düşerler. Geldim arkadaşlar, az kalsın ya kapatıyordum. Gel kanka. Geliyorum kanka. Abi orada kim var yani? Hiçbir şey kanka ya. Ne oldu abi söyle. Arkadaşlar bunlar burada. Yazık günah. Gel kanka biz çıkalım. Geliyorum. O kız nerede? Neden İran dalında arkasından gitti? Bilmiyorum kanka ya. Aslında İran'ın bir suçu yok ya. Ona soyuk davrandı. Gördün değil mi? Yürüyorum ya. Gördüm görmesine de kanka. Bir kızından bağırıyor. <sighs> Kanka gördüm görmesine de. Neden zaman arkasından gidiyor? Bu kız da ancak böyle elini savunuyor. Bilmiyorum kanka ya. Bana da yani sinirleniyorsun. Kanka sen de sanki Ece'nin arkadaşı gibi yapıyorsun. Ya tamam ben sevmiyorum zaten o kızı. Eren nereye gitti ya? Ece, Eren'i gördün mü? He ben mi? Evet senin anca gitmiştim. Yo ben görmedim. Evet kanka öyle olmuştu aslında ama. Yo ben görmedim. Görmedim. Ne aksıyorsun? Bir şey olduğu zaman anlatabilirsin. Ya kanka açık çıkalım. Geliyorum. Allah Allah, Eren nerede ya? O zaman Eren gelir. Merhaba kanka. Merhaba kanka, ben sana aktarıyordum. Eren'in sesi. Eren ay yine ne ya? Eren'in sesini gel gel. Aa İren aşkım. Nasılsın? İyi misin mi? Arkadaşlar tip neredeydi? Böyle arkadaş şey oluyor ya. Lan. Hep böyle. Üf, yine geldi başımın belası. Ay İren, sen neden o kızın dalında gidiyorsun bardan?
Neden kuzundan gittin? Sana hesap mı sormam lazım? Evet. Egeciğim. Arkadaşlar. Egeciğim. Bir dakika arkadaşlar, bu böyle yapsın. Egeciğim. Bu yap burada arkadaşlar. Çok özür dilerim. Öf ya. Ben gidiyorum ya. Tövbe estağfurullah. Öf ya, herkes her şeyi de bu kızın yüzünden alıyor. Bir dakika arkadaşlar, herkesin düzelsin. Beni bekle. Bu arkadaş bahçede oturmuştu en son. Beni bekle. Harbi ne yaptın sen? Ece'nin yanına gitmiştin. Kanka sana ne, sana ne, sana ne. Tamam kanka, öyle diyorsun, öyle olsun. Kanka gel. Adam sinirlerin oluyor bak. Ece. Elini tut var ama. Bir de öyle söylesen senin. Neyse gel. Tamam kanka, anlatıyorum, tamam mı? Tamam anla. Tamam, evet. Anlatıyorum, tamam mı kanka? Tamam anlat. Kanka anlatsan seyrettin bizi burada. Anne söylüyor öyle. Ne bileyim kanka, sen Eren'in neye Ece'nin yanına gittin? Onu karıştırma şimdi. Gel kulak asalım. Tamam. Şu otur kız. Yani ben tuvalete gittim. Arkam da geldi. Ben elimi yüzüm. Lan. Ne oldu ki oğlum? Ne konuşuyorlar? Kanka ne? Ne konuşuyorlar? Fısır fısır. Oğlum, oğlum gel biz şeye gidelim. Kantine. Neden ki? Neden ki? Ne olur ki sen diyorsun. Dinliyorum sonra diyorsun kantine gidelim. Hiç ya, gel gel. Ya da buraya gidelim. Geliyorum. Şeyin abisinin yanına gidelim Metin'in. Tamam. Sonra da işte herkes bu her şeyi anlatır. Bir dakika çıksın. Oha ama kanka ne olmuş? Oha! Kanka ne oluyor? Yani oha. Kanka yani ben yapmak istemiyorum. Yani aslında ben bilmiyordum böyle yapacağını. Arkam geldi. Sonra iki lifim yani. Ben gitten sonra ben gideyim, sonra sen gelirsin. Neden kız şaşırdı şimdi? Gözleri batmış. Neden kız şaşırdı? Ne oldu? Ben ne oldu? Ya kız şaşırdı. Ay bunun gülme şekli nerede? Şunlar şu. Yoksa şaşırdınız mı?
Ne şaşırması ya? Siz her defa gelip adamını şey yapıyorsunuz. Şaşırdınız mı? Eren beni öptü diye. Ha, aynen aynen. Ya karışma ya. Git sen ne gülüyorsun? Hiçbir şey gülmüyorum. Senin tipine gülüyorum. Bak kanka çok komikler. Ya git ya. Şille vurur. Bir dakika. Bu yapmaz arkadaş, ne yapıyordum ben? Ha. Ne yapıyorsun ya? Şille verir. Tokat vurur arkadaşlar. Bir dakika, şimdi bu gösterelim. Gel. Geliyorum. Arkadaşlar burada kalmış yazık. Aa merhaba. Aa! Merhaba Eren. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne yapıyorsun? Biz dedik senin yanına gelin. He hiç ben de ya öyle. Ece ne yapıyor? Ece işte. Evet. Evet. Ece'lerin yanına gidelim mi? Arkadaşlar işte sesler gelir. Kırışıklar. Kırışıklar ne? Kışkırışlar. O Ece'nin sesi mi? O da Ece'nin sesi mi o? O şeyin mi sesi? Ulan orada sesler geliyor kızlar. Yoksa kızlar mı savaşıyor? Hadi koşun. Erkekler koşar. Bir dakika arkadaşlar. Aa şey nerede? Burada. Kanka ne oldu? Kanka ne yaptın? Ha, burnum kanıyor. Kanka burnum kanıyor. Hemen koş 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 koş. Kanka bunlar gider kimsenin. Kanka ne ya? Bunlar gider. Kanka ne yaptın sen? Şimdi müdüre haber verecekler. Şimdi sana ceza verecek. Kanka ben istemeden yaptım ama. Ben istemiyordum öyle olmasını. Bir neyse de işte ne yapayım? Sinirleniyorum adama. Ben sinirlenmek yapmadım. Kanka biliyorum da şimdi yani bilmiyorum artık orasını. Üf ya. Lan koşar kız koşar. Ece ne oldu? Neden ağlıyorsun? Kardeşim neden ağlıyorsun? Sanki arkadaş bu bunun abi. O da onun sevgilisi yani. Ne oldu? Oğlum bir tek Toka bakın donuyor. Kardeşime bakayım. Evet. Ben ikisi her arkadaşlar ne oldu ya? Ben size her şeyi anlatırım. Anlatır.
Tamam. İstemeyerek yapmadım ama ben. Ama ben istemeyerek yapmadım ki şimdi ben ceza alacağım. İyi, arkadaş yüreğini diğer. İstemiyorum ki. Yavaş yavaş diğer ama ben şimdi bekliyorum siz işte. İstemiyorum ya ceza alsın. Biliyorum ben ne yapacağımı. Üf, ya şimdi bağıracak. O zaman gidelim. Kan. Yüzleri tipleri değişmiş artık. Kan. Arkadaşlar bunun üstüne hiçbir şey olmaz. Gel gel surlu. <laughs> Geldim. Gel. Ne oldu ne oluyor ya? Şimdi kız o kız var ya ben. Herkes saatte çıkıyor ha çıktım. Al kanka burnun kanıyor. <laughs> O kız var ya ben bitirmez miyim şimdi? Burnunu siler. Bitirmez miyim ya ben o kızı? Kanka tamam sakin. Ama dursan sonra düşünürüz. Ne düşünürüz? Ha, ne düşünürüz? Sen yani ne düşünürüz? Ya tamam ya. <laughs> Burnunu siler. Kız var ya ben bitireceğim ya. Ay tamam kanka dur ya. Sonra şeyler yaparız işte. <sighs> Görecek işte o. Görecek günün. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşım müdüre haberlemeye geldi işte. Gel kanka gel. Haber vereceğim işte ben. Cezası o zaman görecek. Aa kızım ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Hocam. Ben müdüre konuşurum sana da yani konuşurum. Tamam kızım kes. Kapını çalar. Gir. Gel bak. Sen gir. Bu da girir. Kızım ne oldu? Kızım ne oldu? Neden ağlıyorsun? Hocam yeni gelen kız var ya Ece. Ne olmuş ona? Ay yoksa bir şey mi olmuş? Hocam hayır. O benim bir tane tokat attı. Dünyam karardı ya. Dünyam karardı. Burnum kanıyordu. Ben de su vurdum. Kızım ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptı? Tokat vurdu. Tokat attı. Evet yani ben de şahidim. Tamam o nerede? Onu çağırın hemen buraya. Bir dakika. Hocam yeni gelen Ece var ya. Ne olmuş ona hocam? Ay aç kız. Onu hemen benim odama çağırın. Tamam.
Bunlar otururlar. Ece gelir. Ne beni çağırmış. İnşallah o hakkındaydı. Merhaba kızım. Merhaba. Müdür bana çağırmış. Evet, o seni bekliyor. Geçebiliriz. Arkadaş neden böyle oluyor bu? <laughs> Neyse. Artık sen şöyle koyacağım buraya. Evet. Çağıracak. Gir. Gel şimdi o gününü görür. Şimdi o günü görmez mi? <laughs> Ne yapıyorum? Neyse. Şöyle şey aldım ki sorabilsinler ki. Girir. Hocam beni çağırmışsınız. Evet seni çağırdım evladım. İki kız şahitler ki sen ona tokat atmışsın Merve'ye. Hocam ben... Ne hocam ya? Ya neden tokat atıyorsun? Neden burnu kalmış kızın? Annesi babasını gelmedi. Hayır yani öğretmenim... Ya öğretmenim ne ya? Hocam yani bilmeden oldu. O da bana karıştı gelip. Ne karıştı? Bir sakin olun sesli. Ne karıştın ya? Sen bana bir tane, ben sana hiçbir şey yapmadan tokat attın. Ya yalan söylüyorsun. Yalan söylemiyorum ben. Ben de şahidim. <sighs> Ece'nin öyle olmasını istemem. Evlat sen neden geldin? Senin çaren mi oldu? Hocam şey ya, ben şey söz diyecektim bir şey yani söz. Tamam söyle çık sonra. Tamam. Kapını çalar. Gir. Bir dakika şaşar. Kız neden o şaşıyor? Bir kız şaşırsın. Eren. Eren geldi ya. Bir dakika arkadaşlar. Neden Eren geldin? Hocam bir şey söyleyeceğim. Söyle evladım. Söyle hemen çık. Aslında ne evladım? Aslında tokatı Merve ben attım. Arkadaşlar dakika. Lan ne söylüyor ya? Bu Ece'nin mi? Hocam hayır. Yalan söylüyor. Yalan yalan. Ece attı. Evladım dursana ya. Neden böyle söylüyor Eren? Ece'nin mi savuyor? Ne yapıyorsun Eren? Hocam tokadı ben attım yani Merve'ye.
Arkadaşlar neden böyle yapıyor bu kız? Bu şans. Arkadaşlar çok diyelim. Geldim arkadaşlar. Tokadı ben attım. Yani ben ceza çıkacağım. Eren hayır. Hayır Eren yapmadı. Hocam ben buna şahitim. Yani Ece yapmadı, ben yaptım. Tamam evladım. O zaman kavga burada kesilmiştir. O zaman sana cezam var. Hemen çıkabilir. Ben cezasını söylerim. Neden Eren böyle yapacağım? Hem çıkar. Herkes çıkar. Çıkarlar. O neden şaşır? Herkes şaşırıp kaldı ya. Ya Eren beni savunmadı. Senin neden savunuyor? Evladım burada kavga yapmayın. Yine müdürün odasının yanındasınız. Yani benim de yanındasınız. Kantine gider. Kanka beni de bekle. Ya beni de bekle ne ya? Bir şey sordum Allah. Allah aşkına ya. Ef ya. Adamı sinirlendi. Beni savunmadı. Onu savunuyor ya. Eren neden beni savundu? İşte aşağı kat düşer. Cezanı söylüyorum. Arkadaşlar, derste annemle bazen söyleyeceğim ki yani şeye vurmuşsun. Sana ceza olarak arkadaşlar işte cezasını söyler. Yani ben şimdi bilmiyorum cezasını versin. Yani arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar düşünün yardım ablam kardeşim yardım etti. Teşekkür ederim. Bir hafta okula gelmiyorsun. Annenin de babam bunu bilecek. Hocam tamam. Çıkabilirsin. Tamam. Çıkar. Kanka ne söyledi? Yani aslında kanka. Ne oldu ki? Ne oldu ki? Eren gelir. Ben artık gideyim. Tamam gideyim. Bir dakika arkadaşlar. Başka buydu mu? Yok. Hayır buydu. Evet buydu. İşte çantasını götür. Herkes çantası yok ama çantasını götürmüş sayısız. Kanka nereye gidiyorsun ya? Hiçbir şey. Nereye gidiyor? Sen de almalıydın. Ne oldu ki? Neden gidiyor? Bir şey mi oldu? Yok ya bir şey. Kendisi içinden arkadaşlar üzülür.
Üf ya, beni savundu. Onun yüzünden arkadaş kaptan yani dinlemiş kimi sayın siz, yani Ece duymuş kimi sayın. O yüzünden Ege ne ya? Eren gidiyor okuldan. Bir haftalık. Sen ne söylüyorsun? Ha? Aa, kanka benim mi? Hı? Hani hiçbir şey. Üzgün duruyorsun ama. Gider arkadaşlar. Eren gider. Eren gider. Ya ne oldu? Ece bize de anlatsana. Tamam, anlatırım. Her kişine ya her şeyi anlatır. Neden Eren seni savundu? Bilmiyorum ama yani aslında bana ceza vermedi. Ona bir hafta yani okula gelmesin söyledi. O kızlar yüzünden oldu işte. Sonra neyse. Arkadaşlar zin. Merhaba çocuklar. Bu kadar mı nefer gelmiş ya? Diğerler nerede çocuklar? Ne bileyim. Ne bileyim hocam yalar sonra gelir. Bilmiyoruz biz. Eren nerede? Ha, Eren artık gitti. Neden hocam dedi. Kızım bir otursana sen. Tamam. Neden gitti ya? Bir hafta gelmeyecek. Çünkü disiplin cezasını aldı. Neden diyorsun bir de kızım sana tokat attı. Hocam Ece attı onu. Ne Ece'si ya? Diğerler de çağırın gelsin. Tamam canım kalmam, gel gidelim. Tamam. Geller. Nerede? Aa, hocam merhaba. Hocam ne ya? Kızım gidebilirsin yerine. Tamam. Ama yani dersi bir daha böyle geç kalmayın. Tamam hocam. Gitsin. Arkadaşlar burada da dizinin sonlanıyorum. Yani inşallah dizinin güzel bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 20 dakika oldu. Öpüyorum sizi. 3. bölüm gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın dedim ya. Hadi bay bay arkadaşlar.